Bir olabilir mi bir kişi?
Değil, bilmiyorum, bana çok geldi.
Oh! Reis hepsini şeyden çıkardım iki kişiden.
Gördüm gördüm gördüm. Biri mavi traktörün arkasında.
Ya görüyorum adamlarla oyun oynuyorum reis. Bir tane daha topum var mı?
Bende top çok.
Versene bana, ver ver ver. Onu da çıkaracağım oradan.
Üç tane attım.
Ya geriye kaçtı reis ama ya. Zamanında atsaydım.
Oraya da atarsın. Oraya da atarsın.
Lan top nereye gitti? Ulan çok güzel bir özellik lan bu.
Aha köşede köşesinde biri.
Şuraya atsam.
Tam köşede, şuraya at.
Aa, çektim çektim çektim. Hepsini aldık.
Gördüm gördüm.
Oha! Gülüm taktiğe bak.
Sen neler yapıyorsun?
Kankilerim selamun aleyküm, ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yine halı sahaya doğru atladık. Yeni güncellemeyi çok beğendiğimiz için biz buralardan çıkmayız da. Reis var mı gelin?
Reisim havada biri vardı, bir bak bakayım. Silah yok ulan.
Nasıl yok ulan? Silah harbi adam yok. Ya uçan geçti rotaya baksanız Allah aşkına. Halı sahaya geldik, kimse gelmedi.
Hayatım. Var var var. Arkaya düştü bu delinin teki, teki de evlere gitti. Manyak mı bunlar ya? Neyse ben top toplayayım da herkesi top atacağım. Gördün mü?
Ne oldu?
Canıma bak. Gelmiş buraya silah bulup.
Sen ciddi misin?
Aklım çıktı. Şuraya bak, burada da adam olabilir yavrum.
Sen baydın mı direkt öldü mü?
Baydım.
Gel buraya. Gel buraya ulan, gel buraya.
Ben eminim arka tarafa biri daha atlamıştı, biliyor musun? Eminim yani.
Selamun aleyküm. Ya dostum bir kere de selamun aleyküm dediğimiz zaman selamımızı alın ya. Allah aşkına bir kere de alın ya. Bunu ne yapmak lazım? Kalede kal. <laughs> Adamı nereye çektim bak bak.
Oha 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 oha.
Reis. <laughs> Reis.
Bunu nasıl görmedin? Ne oldu?
Adamı bak nereye kadar çekiyorum bak bak.
<laughs>
<laughs>
Adam zıplıyor lan. Dur ben de ben de ben de yapacağım, ben de yapacağım aşkım, dur ne olur.
Reis kendine doğru bak, şuraya doğru. Aha öldü lan garibim.
<laughs> İyi oldu lan sana.
Haydi gidek. Oha.
<laughs>
Dınınıt.
Bak top oldum, geliyorum.
Dınınıt. Ben de top oldum reis, gidiyorum. Ya bu nasıl bir cümle ya? Top olduk diyoruz.
E, ben top oldum deme işte. Nasıl top oluyorsun? Aha aşağı düştüm. Nasıl?
Ben de düştüm reis.
<laughs> Yukarı bak.
O bomba atıyorlar.
Kime?
Reis burada adamlar var.
Nerede adamlar var? Bu evlerde olabilirler mi? Ben buraya geldim bak.
Ağzını kırdı. Ağzını kırdı. Alp bro bir iki üç. Bro. Fazla takılma buralarda bro.
Buradaymış.
Bot geliyor. Ben gideceğim şu botu ezmeye çalışacağım.
Dur reis, ben de arabayla gelip seni izleyeyim.
Lan dursana. Aa canı gidiyor reis.
Ezdin, ezdin, ez, ez, ez.
Cana gidiyor ama ölmüyor. Ölmüyor şu an. Cana gidiyor ama.
Dur dur. Ben ben ezerim ben onu.
Ha ezdim.
Aa! E, dur bakayım. Öldürebiliyoruz mu?
Ama var ya. Oha!
<laughs> Ne? Yavrum ne yaptın? Gel.
Koş gel bakayım ona.
Bir daha, bir daha, bir daha. Biz kavuşurken babam bak bak bak. Oy!
Oha, harbi güzelmiş ha.
<laughs> Bu da güzel. Bunu yeni keşfettik. Drop'u alıp başka nereye basabiliriz biz ya? Gatka tarafına gidelim bence. Ne diyorsun?
Ya arkadaşlar yeni güncellemede de adam aramak sıkıntı şu anda. Millet alan dışına mı gitti şu futbol karnavalı yerine acaba? Bu drop'u hemen dızlama şekli.
Bence çabuk.
Let's go.
Ben buradan gitmek istiyorum hemen.
Var mı ya kimse burada? Aa reis aşağıdan araba geliyor.
Nerede?
Ha burada burada burada.
Dur dur yaklaşsın, sprey atalım. Attık.
Reis gitmesinler lan. Reis gitmesinler lan.
Gitmesinler.
Gitmesinler lan.
Arabaya bin, arabaya bin. Reis çok yediler.
Canları az ha. Ama kalabalıklar en az üç ya da dört.
Evet. O zaman bir dön bakayım, bir şekil alalım onlara göre.
Vallahi kafalıyorum.
Durdular mı bilmiyoruz. Bir dur kafalama.
Durmuşlardır reis. Burada şu an kit basıyorlar. Evet üst kattalar.
Ama çıkılmaz reisim. Gidelim bence. İstersen ben top olayım. Ben oradan çıkayım. Benden göremezler. Sen arkamdan gel. Ne diyorsun?
Allah Allah reis. Bir şekil yapacağım bir saniye. Ama top acaba çıkıyor mu yukarı? Bir çıkmaya çalışsana reis.
Deneyeyim. Kapılardan geçiyor mu deneyeyim. Reis yok, kapılardan geçmiyor. Aa. Geçmiyor, geçmiyor.
Reis benle gel.
Geliyorum. Çıkmayalım ama. İki mi? Bir dört mü?
Bir dakika reis, bir dakika bir dakika. Aldım aldım.
Helal.
Yallah lobiye gençler.
Helal. Helal aşkım. Helal helal. Tut tut tut. Ama nasıl atladım?
Sen düşmüş müydün lan? Ama var ya sen.
Nasıl atladım? Birini baydım. Aşağı kaçarken düştüm.
Ulan ne oluyor lan? Siz nereden çıktınız lan?
Rambo gibi atladım. Gördün mü aşkıma?
Gördüm.
Baktım canı azalıyor.
Hayatımın anlamı da bence orada gereksiz bir hamle yaptın. Niye de?
Benim aşkıma dokunan yaşamaz. Bitti.
Reis sanki şu yan binadan bir ses aldım ha. Evet. Bu ee, nerede biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Tamam. Bayağı kalabalıklarmış. Bunu öğrendik.
Nerede?
Karşı binada. Şimdi biz bunları nasıl bir Ali Cengiz oyunu şekli yapabiliriz?
Reis biri geliyor şu an.
Bomba var mı reisim?
Var. Molotofum da var.
Bana sadece bomba atsana. At bana bomba.
Al hayatım. İki tane. Molotof da atayım mı? Al.
Gerek yok.
Biri oynuyor. Sorun yok. A K ile bekliyorum.
Vallahi delikanlıysa gelir.
Gitme sen gitme.
Oğlum sen in bakayım bir aşağıya reis. Reis sen ne yaptın?
Ben bilmiyorum.
Birini daha baydım.
Çok iyisin, dışarı çıkma.
Ama benim oyun şu an bug'da mı arkadaşlar? Otomatik toplamıyor ya.
Ayak sesi var.
Ve o baygın baygın reis, dışarıda baygın.
Şu üste çıkalım, üstten görünür herhalde.
Başkan arkadaşım birazdan ölecek. Bence buraya gel, arkadaşını kurtar ya da sen de öl.
Azıcık cesaretin varsa gel lan.
Gülüm ben şuradan onu havaya uçurtmanın planlarını yapacağım.
Tamam sen planları yap, ben geliyorum.
Hadi ya bomba, hadi ya. Atamadım.
Molotofum var iki tane.
Oha.
Yapma bunu ama çektirme kendini.
Çekemedi çekemedi, tamam çekemedi. Gel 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 şuraya gel. Tut reis burada beni. Tut tut tut. tut.
Geliyor geliyor geliyor.
Oynayamaz oynayamaz.
Oynuyor vallahi oynuyor.
Tam oynayana kadar sen alırsın yani.
Direkt şu arka odaya git, tamam mı?
Marked a location.
Reis gel.
Git arka odaya.
Sen de bir yerde dur.
Tamam sıkıntı yok, sen kitini bas. Ses verme hiç.
Ben zaten bilerek bayıldım arkadaşlar, adam rushlasın diye. Reis gel aşağı atlayalım. üç, iki, bir atladım.
Bekle. Atladım.
Bir üst katta. Gel buraya, dur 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 dur. Ama reisim mi dur deyince dur be.
Aa, ate aş ateş ateş kesemedim. Ateş kes yapamadım. Ateş kes yapamadım. Özür dilerim.
Oo ayıptır. Oğlum bu niye otomatik toplamıyor? Toplamam da açık.
Ha, mermi de almıyor. Niye böyle? Şu toplar çok,
Vallahi bilmiyorum, sen sende de mi öyle?
I got supplies.
evet şu toplar çok mu yer kaplıyor anlamadım ki.
I got supplies.
Hayır hayır, otomatik toplama kapalı gibi.
Hayatım
Bu delilerin hiçbirinde krampon çıkmadı değil mi?
harbiden hiçbiri bulamamış ya. Boşuna geldiler buraya ya.
Reis benle bir ş- Ne oldu lan?
Yavrum bu adam kim? Bu adam. Ne oluyor lan?
Ne oluyor reis?
Allah da çarpsın ki. Bak Allah da beni şuradan kaldırmasın ki. Sen, senin kılığında biri, yani aynı sen burada böyle donuk şekilde duruyordu. Yemin ederim ki sana.
Reis bug'a girmiştir.
Sen orada toptun.
Tamam, beni korkuttun şu anda, gel. Aa, Messi'nin altın ayakkabısı. Dınını. Dınını. Reis.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Şu an ne bulduğumu bilsen yanıma gel.
Ne buldun?
Gel yanıma.
Bana da bir şey buldun mu?
Hayır sana bulmadım.
Ya of.
Şimdi arkadaşlar Messi'nin altın ayakkabısını buldum. Artı yeni gelen fişeği bulduk.
Nasıl? Göster göster yavrum. Atma sakın atma yavrum.
Reis çok merak ettiğim bir şey var. Ben burada topa dönüşsem, bana buradan bir tane tekme atsam ben nereye giderim acaba?
Fişeği göster bana önce de fişeği göster.
Ya tam gösterir reis de buradan. Ya şuradan reis gelsene.
At.
Bir buradan bana vur.
Niye biz böyle şeye giriyoruz ki?
Dur dur dur. O bu tarafa doğru değil reis, karşıya doğru, karşıya doğru.
Tamam.
Aynen aynen öyle. Bakalım nereye gidecek.
Ya hak!
Lan ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
<laughs> Şey.
<laughs> Gerçek vuruyorum gibi oldu. Ya hak!
Zınk. Reis ben alana girdim artık, alana doğru koş sen de.
<laughs> Reis bir şey söyleyeceğim bunu.
Ya ama geri teptim. Lan ne oluyor?
Ama hiç olmadı şu an yaptığına.
<laughs> Hayır tamam. Sen de topa dönüş gel reis.
Ben vallahi yazıklar olsun, topa dönüş falan fistan. Fişeği göstersene bana, şekli değişik mi?
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs>
Bana bak bana.
Gel, gel lan buraya.
Dınını zınk.
Oha için, içten geçti lan, görünmez mi oluyor?
<laughs> Yok lan ne alakası var?
Niye böyle oldu? <laughs> Abi çok eğleniyorum ben yeni modda ya.
Reis topunu patlatırım yeter artık be. Oh patladı.
Ya nasıl lan?
<laughs> Topunu patladı.
Topu, top özelliğim de gitti.
Reis topunu patlattım kusura bakma.
Top özelliği topum yok. Beni çabuk oraya götür.
Reis bin bin bin.
Top gitti.
Tamam sana fişek aldıracağım.
Top top ya top olamıyorum.
Fişek fişek boş ver onu.
Top
Araba motor gidiyor. Reis motor motor.
Seni var ya.
Reis adam burada durdu. Eve giriyor. Yedi biraz. Gel reis.
Şimdi bu adamı seni alsa hiç dokunmasam ne olur?
Aldım. Direkt lobide kardeşimiz.
Topum yok.
Tamam gel ben kendi topumu sana vereceğim. Gel al. Oha.
Yemin et.
Reis düdük şeklinde.
Aa hava bir şey.
Ulan ne güzel oldu. Al al topu al.
Topumu ver. Ama sana lazım olursa verme verme şimdi.
Ya yok yok bende krampon var reis baksana. Dınını.
Tamam ver ver topumu ver topumu ver.
Attım oraya attım. Oraya attım.
Top şeklinde mi o?
Top şeklinde geliyor şu anda.
Abi bu iyi yalnız ha.
Vallahi çok iyi arkadaşlar. Ayşe'cim ben bir yerde duyum aldım. Tamam mı?
Evet.
Drop'u taşıyabiliyormuşuz top şeklinde olduğu için.
Ben taşıyayım.
Bakacağım şimdi nasıl olacak. Aha. Reis.
Vay be.
Aha içinden top da çıktı, şey de çıktı. A M R'yi alacağım.
Reis.
Lan ne güzel lan bu. Reis, aa bir dakika. Şuna vurunca ne oluyor? Aha.
Taşınıyor mu?
Gel şunun yanında bir poz verelim.
Boşkenden.
Gel gel geç yanıma.
Geldim.
Benim yanıma değil reis. Topun yanında öbür tarafa, öbür tarafa.
Geçiyorum.
<laughs> Poza bak. Ama tam döndüremiyorum ya.
<chuckles>
Reis sen karşıda ol, ben seni çekeyim böyle.
Çek beni.
La biraz dık topun.
Biri geldi. Araba geldi.
Nerede?
Araba.
Burada. Bu öldü.
Araba var. Şurada da biri var.
Baydım.
Olmadı.
Sıkıntı yok.
Bana tam geri gel, bana gel bence. Bir araba geldi. Bir takımlar çünkü. Bırak arkadaşını tutsun, sen bana gel.
Vallahi ben bir kişi gördüm ama.
Sen bana gel. Hayır, bir takım geldi, bir araba bak.
Bir olabilir mi bir kişi?
Değil, bilmiyorum, bana çok geldi.
Oh! Reis hepsini şeyden çıkardım iki kişiden.
Gördüm gördüm gördüm. Biri mavi traktörün arkasında.
Ya görüyorum adamlarla oyun oynuyorum reis. Bir tane daha topum var mı?
Bende top çok.
Versene bana, ver ver ver. Onu da çıkaracağım oradan.
Al reis. Üç tane attım.
Reis ama çabuk ol.
Üç tane attım.
Ya geriye kaçtı reis ama ya. Zamanında atsaydın.
Oraya da atarsın. Oraya da atarsın.
Lan top nereye gitti? Ulan çok güzel bir özellik lan bu.
Aha, köşede. Köşesinde biri.
Şuraya atsam.
Tam köşede, şuraya at.
Aa, çektim çektim çektim. Hepsini aldık.
Gördüm gördüm.
Oha! Gülüm taktiğe bak.
Sen neler yapıyorsun?
Üç kişi geldi.
Çok efsane. Var ya, bir şey söyleyeyim mi? Efsaneydi. Adamlar bir anda uyuyor.
Oğlum çok iyiydi. Reis gel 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 şu loot'a bak gel. Arkadaşlar ben bir kişi sanıyorum, baygını çekecektim oradan. Bir baktım biri daha çıktı. Ondan sonra dedim ki.
Ama senin Ayşe ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi? Bir takım geldi dedi.
Ya reis ne bileyim. Hani en fazla iki sandım.
Allah'tan ben o araba işaretini haritada gördüm. Eğer görmesem bizi orada ortada keklik gibi var ya.
Aynen öyle. Biz orada fotoğraf çekilene kadar.
Ve çok bir kişi kaldı reisime.
Nerede olabilir bu Keklik Federasyon Başkanı acaba?
Bir yere pusmuş olabilir bence.
Ya kral ne yapıyorsun orada ya?
Aha, dropta adam. Adam dropta.
Aha yere yat.
Yere yattı.
Reis dur, top atacağım buna reis.
Ama ne yap?
Dur dur reis dur. Ya bize attım ya. Lan. Anasını. Reis oynayacak bu ha.
Yapmayacaktın bunu.
Reis tut tut tut. Ulan nasıl lan arkadaşlar? Top bize sekti.
Git arkada canını bas.
Reis bomba geldi, öldük.
Thank you.
Reis reis. Ben niye böyle bir hata yaptım reis? Oldu mu?
Aldım. Yere yattım, aldım. Bir daha böyle bir hata yaparsan seni var ya, aklım çıktı.
Hatayı ben yaptım. Arkadaşlar hatayı ben yaptım ama Ayşe reis. Helal lan sana reis. Bu win'i sattırmadın ya.
We're the best.
Bu kupayı seni kaldırmanı istiyorum. Kaldır.
Kaldıracağım ulan. Bütün kupaları ben kaldırıyorum. Öpüyorum ve kaldırıyorum.
Zık. Oha poza bak.
Oha!
<laughs> Bu yeni güncelleme harbi çok güzelmiş.
<laughs> Oy.
Kankilerim ben de on dört kill, Ayşe yengenizde beş kill. Çok eğlenceli, çok güzel bir maçtı. Toplamda on dokuz kill'le win'i hanemize yazdırdık.
Ben cidden bu modu aşırı aşırı beğendim arkadaşlar. Böyle adamları çıkartma şeyi var ya, aşırı beğendim. Siz beğendiniz mi yeni modu? Yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz kankiler.